Rügenler Joshua ve bugün Minecraft arkadaşlar yine bir Troll Survival Games bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Şu an herkes çıldırıyor. Disguise biz disguise olalım şöyle ve Game Mode bire geçelim arkadaşlar. Yine bugün efsane troller yapacağız. İki saniye zevkte videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Raya gelsin güzel bir like patlaması gelirse cidden beni çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Hepinizin beğenilerini bekliyorum videoya. Beğen rekoru kırmayı unutmayın arkadaşlar. Yani dediğim gibi beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi birazcık geç giriş yaptık ama hiç sorun değil. Millet şu an çıldırıyor, trolle beni trolle diye ve biz de arkadaşlar her zaman gibi evet trolleyeceğiz. Trollemeye devam edeceğiz yani, durmak yok, yola devam arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi ee, bir dakika, birini öncelikle arkadaşlar hapishane yapıp atmak istiyorum yani buraya. Oyun sonuna kadar burada dursun. Hep böyle hep böyle diyorum, sonra adamları öldürüyorum falan, bir garip oluyor arkadaşlar. Bu sefer ama öyle yapmayacağım yani, oyun sonuna kadar burada e, durdurtturacağım bu adamı. Bu şanslı kişi kim olacak? Evet, bu bence bu hapishaneye düşmek arkadaşlar bence şanslılık. Neden? Çünkü diğer türlü ölüyorsun yani, burada en azından oyun sonuna kadar kalıyorsun, bilmiyorum yani. Bana göre bir şanslı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım bu şanslı kişi kim olacak arkadaşlar, hep birlikte e, seçeceğiz. Bana da yardım ediyorlar, kendilerine teşekkür ediyorum. Şunu da koyarsak şöyle, tamamdır. Şimdi çekiyoruz arkadaşlar. Bu şanslı kişi kim olacak ve bu şanslı kişi Small Boy Y T oluyor. Abi trolle beni yazmış. Tamamdır. Trollüyorum abicim seni. Gel bakalım buraya. Evet tamamdır. Adamın yazık taş kılıcı vardı varmış. O kadar kill alacakken maalesef onu buraya hapse e, attık arkadaşlar. Evet, yapacak bir şey yok. Kendisine buradan kalp yolluyorum. Şimdi şimdi birazcık gezelim. Birazcık gezelim, ne var ne yok bir bakalım arkadaşlar. Neredesiniz? Neredesiniz? Trollcü R G geldi. Trollemeye bir türlü doyamıyorum arkadaşlar. Yani daha dün Troll Survival Games geldi ama dediğim gibi trollemeye bir türlü doyamıyorum. Mesela bakın iki takım gelmişler, e, öldürmeye çalışıyorlar yani. Bak adamı adam uçurdum, ne olduğunu şaşırdılar lan. Ne olduğunu şaşırdı abi adam. Ne olduğunu şaşırdı. İki takım gelmiş arkadaşlar, ne yapıyor? Tek adama tecavüz ediyor. Peki biz bu tecavüze izin verecek miyiz? Tabii ki de izin vermeyeceğiz arkadaşlar. Bir süper kahraman olarak hemen buna el atacağım yani. Şöyle bir adamı cobweb show yapalım ve şu adama şimdi bir Katniss gelecek arkadaşlar, hazır mısınız? Ve Katniss, evet, iki, iki oklu işi bitti abi ya. Bakalım bu adam ne yapıyor? Yazık lan, bu adama acıdım abi. Seni mi ikili takım kovalıyordu? Seni mi ikili takım kovalıyordu? Dur lan, kendine gel. Kendine gel. Heh tamam dur. Şimdi seni şuraya bir uçuralım. Evet tamamdır, kendisine e, geldi arkadaşlar. E, bu arkadaşa elmas set vereceğim yani. Galiba bunu ikili takım kovaladı arkadaşlar. Acıdım yani. Al elmas set al. Sen de git onlara e, cezasını ver yani. Ya da dur lan, onu kovalamıyordu. Bunu kovalıyorlardı arkadaşlar. Şerefsiz. Şerefsiz beni kandırdın. Alma bunlara. Ö, alma. <laughs> Evet öldürdük arkadaşlar adamı. Nerede bu adam? Ha, e, buydu arkadaşlar. Bunu şey yapıyordu ikili takım. Bu adamı kovaladı. E, şimdi al sana abicim. Al sana elmas set veriyorum yani. Ben bunları giy.
İkili takımlara saldır. İkili takımlara saldır. Alsana abicim bunları. Niye almıyorsun? Bu da almıyor arkadaşlar. Bu da bir çılgın çıktı ya. T P D Z İsmet R G yazalım arkadaşlar. Ee, Allah şu itemlara. Ana ha tamam aldı. Bakın nasıl alıyor eşyaları ya. Vallahi e, reis gibi alıyor arkadaşlar. Burada bir Emir varmış. E, Emir ne yapıyorsun Emir? Emir. Emir görebiliyor musun beni? Pa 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 pa, buradan şöyle bir şey yapalım abi. Ateş yol yapalım. Emir, Emir yanıyorsun Emir, alevler içinde yanıyorsun. İşte bu. Bir dakika Emir tuzağa düşür abi. Emir şöyle tuzağa düşürsek çok güzel olur. Ee, abi adam kaçıyor. Koşarken arkadaşlar trap yapamıyorsunuz, o sıkıntı yani. Ee, ama şimdi belki yapabiliriz. İyi Emir. Ee, dokuz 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 yazalım arkadaşlar. Evet tuzak yaptık. Aa kurtuldu. Oha! Oha kurtuldu abi, tuzaktan kurtuldu. Vay lan Emir, ne çakal adam çıktın ya. Emir ne çakal adam çıktın sen ya. Vallahi Emir'den korkulur arkadaşlar. Emir'den korkulur. O zaman Emir'e ne yapacağız biliyor musunuz? Bir dakika. Emir bunu sen istedin dostum. Bunu sen istedin Emir, kusura bakma. Emir, Emir görüşürüz Emir. Bundan da kurtulursan helal olsun diyeceğim. Bundan da kurtulursan helal olsun diyeceğim. <laughs> Haha, kurtulamadı. Kurtulamadı. Emir gidiyor. Emir gidiyor. Goodbye Emir, seni unutmayacağız. Seni unutmayacağız. Tuzaktan kurtulan koca yürekli adam be. Evet, dünyanın sonuna kadar uçtu arkadaşlar. Abi üzgün şarkı koydu ve gitti vallahi, e, gitti arkadaşlar. E, şimdi bakalım ne olacak, neler varmış bir bakalım arkadaşlar. Şöyle gelişmiş bir adamlar var mı? Bakmak istiyorum. Aa, kurucuyu. Kurucuyu trolleyelim mi arkadaşlar? Bir dakika, kurucuyu trolleyeceğim. E, evet, kurucu burada spectate ve ku-, spectate'i kuracağız abi. Evet, kurucu bu da. Evet, gördüğünüz gibi spectate öldürüyoruz abi. Adam ölmüş adamı biz bir kere daha öldürüyoruz. Ruhunu da öldürüyoruz ya. Ne kadar caniyiz onu anlamış değilim. Evet, şurada bir arkadaş var. Şöyle bir onu bir uçuralım. Ne diyorsunuz? E, Push. Bak adı da Push abi. Adında Punch var. E, buna da bir push yapalım o zaman. Push Turkish Punch abi. Evet uçtu. Güzel güzel güzel. Tekrar şöyle bir yapalım. Evet güzel. Abi oha, burayı kim yaptı lan böyle? <laughs> E, tekrar uçuralım şöyle. Evet uçuyorsun abicim. Abicim uçu uçu olacaksın ve hazır mısınız? En efsane push yapıyorum arkadaşlar. Hop hop, nereye gitti abi? Nereye gitti lan? Ve öldü. Abi adam uzaya gitti. Vallahi uzaya gitti arkadaşlar ya. Adam yok oldu. Bir dakika. Bir dakika, kaç kişi kalmış? on bir kişi hayatta hala, evet, ve hayatta olanlardan bir tanesi de Persia. Persia, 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 Persia. Şimdi sana ne yapabilirim Persia biliyor musun? Sana şöyle bir damage vermek istiyorum Persia. Ee, alamadım la damage'i, dur ha. Sana şöyle bir damage vermek istiyorum Persia. Hazır mısın? Dı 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 dı. Bakalım bu Persia'ya ne olacak damage'ler. Abi ölme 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 ölme. Ölme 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 ölme. Adam adam abi direkt itemları attı. Al senin olsun, ben bir bok izlemiyorum dedi. Al sıcağızma dedi ya. Adam hani o kadar abi artık bıkmış mı desem ne desem arkadaşlar anlamadım ama direkt hani e, adam intihar etti arkadaşlar. O zaman Persia ile birinin yerini değiştirelim. E, Switch abi, It's Flag e, ve Persia yazalım arkadaşlar. Tamamdır, yerlerini değiştirdik. Bakalım Persia'nın yerine trolleyeceğimiz adam kimmiş? Evet buymuş arkadaş. Adam ne olduğunu şaşırdı. Ne oluyor diyor lan. Ne oluyor, ben nasıl buraya geldim diyor. Ben nasıl buraya geldim diyor. E, yer değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar böyle. Tekrar mesela bir yerlerini değiştirelim. Evet, Persia geri geldi. Bakın bakın bunları böyle sarhoş yaparım abi ben. Baksanıza abi ne kadar psikopatim. Selamünaleyküm Persia. Hop ve kafasında abi kavanoz kırarak öldürdük adamı ya.
Şunu da şöyle bir düşürelim abi, oltayla düşürelim. Oltayla düşürebilirsem. Evet, oltayla adamı e, düşürüyoruz arkadaşlar. Ya da dur uçuralım mı direkt? Ya da direkt uçuralım seni. Al abicim, uç. Uç dostum. Aa, uçmuyor vallahi, uçmaktan kurtuluyor. Foto diyor. E, al sana, al sana foto ghost. Launch ghost diyoruz arkadaşlar ve <laughs> evet uçuyor. Abi ne kadar güzel gözüküyor. Bir dakika, ben kendimi launchlamak istiyorum. Kendimi launchlayacağım arkadaşlar. Wow! Gerçekten de güzel bir görsel şov oluyor. Ee, tamamdır, şimdi adamlara elma ile vuramam diyor abi. Bakalım ortada niye kimse yok la? Ortada normalde adam olurdu. Kimse yok arkadaşlar. Şimdi kafama iskelet şeyini geçireceğim ve Azrail olacağım arkadaşlar. Hazır mısınız? Evet, bir dakika bekleyin. Bir dakika, Azrail olmak için bunu yapmamız lazım. Neredeydi abi bu eşyalar? Ee, o eşyaları bulamıyorum. Ha, buradaydı galiba. Tamamdır şu. Evet, Azrail olduk arkadaşlar. Dın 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 ve çapamızı da alalım. Çapamızı da alalım arkadaşlar, tamamdır. Evet, bakalım kimi kurban seçeceğiz. Dın dın ve kurbanımız arkadaşlar Mert Pro Gamer. Bakalım arkadaş göründüğü kadar da pro muymuş, hep birlikte göreceğiz. Hazır mısın Mert? Azrail'in geldi, canını almaya geldim Mert. Mert sıçtı, adamın ruhu da yok oldu abi, baksanıza hiç tipi kalmadı ya. Yazık, kurucuyu trolledik abi. Tamamdır Mert. Mert bunu yapmak zorundayım ama Ee, seni unutmayacağız Mert. Mert'e ne yapabilirim arkadaşlar? Bir dakika, şöyle bir troll help'lere bir bakayım. Ee, troll help üç yazalım arkadaşlar. Mert'e yapacağım şey arkadaşlar, nomine neymiş? Bir dakika, güncellenmiş galiba. Ee, nomine yani önceden benim hatırladığım kadarıyla yoktu arkadaşlar. Mert Pro Game on yapalım. Ee, neredesin abi Mert? Abi bir şey o. Ha, sarhoş mu yapıyordun nomine? Vallahi bir dakika, kendimde mi denesem arkadaşlar? Neyse, gerek yok, gerek yok. Ee, ne varmış abi? Star var. E, flame vardı arkadaşlar. Flame, e, bakalım, yok flame yoktu. Bir tane bir şey vardı arkadaşlar, yakıyordu adamı. O neydi? E, onu deneyelim veya direkt Mert abi hard yapalım. E, yirmi yapalım. Ölsün abi. Bak can çaka çaka böyle soka soka öldürüyorlar Mert'e. Çıplak Mert'e soka soka öldürüyor. Yazık, adam şeylerine girdi. Armorlarına girdi. Evet, üzgünüm Mert ama bunu yapmak zorundayım sana. Ben de bir şey yapmıyorum. Benim komutlarım yapıyor Mert. Evet, güle güle Mert. Seni unutmayacağız. What? Ölmedi mi? Oha, lag oldu ha, lag oldu. Ee, lag olabilir arkadaşlar, şu an bayağı bir kişi var. Mert can çekiyor arkadaşlar şu an. Yazık abi, adamı acı çektire çektire öldürdük. İsmet Reis yapma diyor ya. Harbiden adamı acı çektire çektire öldürdük arkadaşlar. Ve ölmedi abi. Harbiden ölmedi. Yaşayan, bu trollden yaşayan ilk canlı çıkan insan oldu. Helal olsun Mert sana. Vallahi helal olsun. Ama bundan da sadece sana helal olsun derim Mert. O zaman seni uzaya yolluyorum. Sen çünkü bir uzaylısın Mert. Hadi görüşürüz. Hop, Mert'e uzaya yolladık arkadaşlar. Bakalım nerede? Evet abi, adam uzaya giderken öldü ya. Uzaya çıkamadı abi Mert uzay... Ana ölüyor. What? Abi? Herobrine geldi lan. Oha. Oha, ciddi misin abi sen? Abi. Oha. Arkadaşlar Herobrine geldi. Hani bildiğimiz Herobrine ya.
Oha. Abi. Yok oldu. Oha. Bir dakika, Herobrine'i öldürebilir miyim? Herobrine abi yok oldu manyak. Neredesin lan? Aha burada, aha burada, dur dur. Herobrine'i öldürebilir miyim arkadaşlar? Ben Azrail'im. Herobrine. Abi oyuncu bulunamadı diyor. Abi Herobrine geldi. Sıçtık arkadaşlar. Kaçalım buradan. Buradan kaçalım. Burası lanetle. Vallahi nasıl oluyor ben de anlamadım arkadaşlar ama Herobrine'i gördük yani. Ee, galiba büyük ihtimalle biri trollüyordur. İnanılmaz abi. Cidden inanılmaz ya. Kim yapıyorlar bunu? Öldü. Kimin yaptığını bilsem öldürürüm ama kimin yap yaptığını da bilmiyorum. Abi biz sana elmas set vermiştik. Biz sana elmas set verdik. Sen bize bir teşekkür bile etmedin. O kadar kişiyi öldürdün lan. O kadar kişiyi öldürdün. Şimdi şimdi deri zor. Bunun acısını sen çekeceksin. Bu arada lag oluyor arkadaşlar. Sonra da bunun sebebi hani çok fazla oyuncunun ee, bağlanması yani. Onu da söyleyeyim. T P deri zor IsmetRG. Şimdi hadi hesap soralım. Seni sorguya çekelim. Mesut Komiser gibi seni sorguya çekelim. Bir dakika, yumruklar alalım şöyle. Yumruk şov. Lan niye niye sen teşekkür etmedin? Niye o kadar kişiyi kestin? Ben seni unuttum ya. Adama elmas set verdik, bıraktık arkadaşlar. Adam o kadar kişiyi kesti ama bunun bedelini ödeyecek. Hem de nasıl ödeyecek biliyor musunuz? Hazır mısınız arkadaşlar? Ok o bir gün her... Oha abi ne oluyor lan? Bir gün herkes trollenecek abi. Bunu X-Flag yapıyor bence arkadaşlar. Bir dakika bir dakika, buna bir gidelim. Bunu bence o yapıyor, çok belli ediyor eğer o yaptıysa. Abi herkese yapıyorlar büyük ihtimalle. Ee, sen mi yapıyorsun lan? Durun durun, şunu bu chest'e çıkartalım. Buna bir acı ektirelim burada. Bu tuzakta arkadaşlar şöyle. Ee, yam niye düşmüyor abi? Düşmesi lazım normalde. Neyse arkadaşlar, düşmüyor yani. Ee, bir dakika, şu arkadaşı buraya çekeceğim arkadaşlar. Ee, X-Flag yapıyor. Büyük ihtimalle bunu kim yapıyorsa, bunu kim yapıyorsa Herobrine bak kardeş. Bak kardeş, sana öldüren öldüren çubuk işlemiyor arkadaşlar. Uçan uçan çubuk da işlemiyor. Sıçtık. Vallahi şu an sıçtık. Herobrine geldi yani. Harbiden ee, bir gün herkes trollenecek diye. Ben zaten trollendim Herobrine. Git buradan. Git buradan. Lanet pislik Herobrine ya. Ee, tamamdır, şu şuraya da açalım arkadaşlar iyice. Burada burası burası da bildiğiniz Çin işkencesi ya. Harbiden burası da bildiğiniz Çin işkencesi. Kimi çekecektik abi? Bizim elmas set verdiğimiz adamı çekelim arkadaşlar. Bizim elmas set verdiğimiz Derizor'u çekelim buraya. Bir bakalım elmas seti kurtarabilecek mi onu? Elmas seti kurtarabilecek mi onu? Çektim arkadaşlar ve geldi. Ha, şimdi sıçtın Derizor. Hani şimdi sıçtın. Elmas senin, elmas setin, elmas set seni kurtarabilecek mi Derizor? O elmas seti sana ben ver. Kurtuldu. What? Kurtuldu abi adam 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 cesur çıktı, atladı. Herobrine ve diyor. Herobrine sana sokarım Herobrine bak. Herobrine. Aha şimdi sıçtın ha, öyle koşarken, aha, koşarken sıçarsın öyle. Herobrine'e bak abi. Abi iki tane Herobrine var. Oha. Arkadaşlar şu an bunlar kimse harbiden iki tane Herobrine geldi. Kardeşler yani, ikizler mi anlamadım. <laughs> Herobrine kaçın yazıyorlar. Evet, bu adamla elmas set işkence çeke çeke ölüyor arkadaşlar. Evet <laughs> abi öldürdük, direkt öldürdük. Abi siz kimsiniz? Buranın sahibi benim, buranın Azrail'i benim lan. Herkes ölecek o zaman. Ben de herkes bir gün ölecek diyorum anasını satayım. Herobrine bir gün sen de öleceksin yani. Sen herkes bir gün trollenecek diyorsan bir gün herkes de ölecek. Ee, şimdi arkadaşlar kimler var bir bakalım. Ee, Isflak vardı hani. Herobrine abi baksana, tava basın Herobrine var ya. İsmet selam diyor. Emircan yapıyor abi buna. Emircan yapıyor. Emircan butik. Eğer sen yapıyorsan Abi yok, Emircan yapmıyormuş ya. Bir dakika, tekrar T P'lenelim. Yok, Emircan yapmıyor. Emircan yapıyormuş. Abi bulduk, Herobrine kim oldu bulduk, dur. Dur dur, buraya bir şeyler yazıyor. Dur öldür abi. Emircan'ı öldüren bak, Herobrine'in ölüşüne bakın abi. Hero, aha, Herobrine'in ölüşüne bakın. Abi bu kim peki? Kill Emircan Butik abi, bu kim? Bir, bir tane daha Herobrine var arkadaşlar. Bunun kim olduğunu bilmiyorum. Bu da büyük ihtimalle Legend Devil'dir. Bakalım bir Legend Devil arkadaşlar. Ee, yok abi bu değil ana. Sen kimsin lan? Arkadaşlar Herobrine Legend şeyde değilmiş, Emircan da değilmiş. Baksanıza tabda Emircan'ı da öldürdük. Vallahi arkadaşlar Herobrine tarafından burada garip şeyler yapıyoruz ama Herobrine bana bir şey yapamaz yani, rahat olun, beni öldüremez arkadaşlar. Ee, en azından sadece böyle şov yapabilir yani. Biz de böyle şovları beğenmeyiz Herobrine yani. Burada gösteri şov yapma lan bize. Burada bize gösteri şovu yapıyor aklı sıra. Aa bir de bizim hapishanedeki adam vardı. Onu unuttuk ama onu öldürdüler galiba arkadaşlar ya. Onu vallahi biri öldürdü herhalde ama kim öldürdü e, bilmiyorum. Şimdi seni şimdi seni arkadaşım ne yapacağım biliyor musun? Seni dünyanın dışına e, çıkartacağım. Bir dakika, şöyle en uzayı uzayın dünyanın uzayından atacağım abi seni. Bir dakika bir dakika bir dakika geliyorum. E, şöyle şu camın en üstüne çıkalım arkadaşlar. Evet abi tamamdır. Adamı buradan aşağı atacağım arkadaşlar. Efsane olmaz mı? Efsane olmaz mı? Bence efsane olur ki evet öyle de olacak arkadaşlar. Harbiden bunu da ilk defa yapıyorum sanırsam. Buna benzer daha önce yapmış da olabilirim ama bir de trolle diyor ya. Tamam seni trolleyeceğim anasını satayım ya. Bu It's Flag da abi. It's Flux da her türlü e, bir şekilde kurtuluyor arkadaşlar. Vallahi adamda şans var. E, T P IsmetRG diyoruz arkadaşlar. Evet ve dırırı, Herobrine de gidiyor ama bakın adam nasıl boks yolu gibi düşecek. Ve <laughs> abi abi efsane düştü ya. Herobrine de geliyor abi. Herobrine de bizi takip ediyor vallahi. Ne yapıyor bu adam diye. Herobrine'in bile ilgisini çekmişiz arkadaşlar. Herobrine gitti ya. Abi iki tane Herobrine var ya. Şaka gibi arkadaşlar. Harbiden şaka gibi. Ulan siz kimsiniz lan? Burada vallahi sizi öldürürüz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, Herobrine'e pek fazla bir şey yapamıyoruz şu an yani. E, maalesef o kadar onu çözemiyorum. Şimdi hep her şeyden kurtulan bir İsflak vardı, hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Her şeyden kurtuluyor. Bu adam her şeyden kurtuluyor. Yani ballıydı harbiden, bu adamda e, büyük bir bal vardı arkadaşlar. Ama bu sefer kurtulamayacak. Bu sefer kurtulamayacak çünkü buna işkence çekerek öldüreceğim. İşkence çekerek öldüreceğim abi İsflak'ı. Yapma diyor. Sen bunu hak ettin. Sen bunu hak ettin dostum. E, yani her türlü kurtuldun ama bu sefer işkence çekerek öleceksin. Gel buraya. Gel buraya freeze. Al sana freeze yaparım abicim. Isflak yazalım arkadaşlar. E, dokuz dokuz yazalım. E, too many arguments diyor. E, tekrar arkadaşlar çok fazla troll yaptığımızdan yapamıyor muyuz artık? Hah yaptık galiba. Bakalım Isflak abi. Evet artık adamı e, gördüğünüz gibi arkadaşlar dondurduk. Aa şimdi sıçtı. Abi Herobrine yaşayan biri. Yaşayan biri. Bir dakika Herobrine abi. Herobrine Alex'e dönüştü. Bu yaşayan bir kim arkadaşlar? Tab'dan Isflak abi ismini değiştirmiş ya. Bir dakika bir dakika, skininden skininden tanım biri Legend Devil abi, bir dakika Kill Legend Devil yazalım. Ee, Kill Legend Devil yazalım. Aa öldü. Zaha Herobrine'i öldürdük evet. Ee, bakın arkadaşlar birini bulduk ee, ama diğerini kim bilmiyorum. Şimdi Şimdi abi şunu, bunu da bir şekilde öldürmemiz lazım da nasıl öldüreceğiz arkadaşlar ya? Bu kim abi? Ki Emircan mı yazsak? Ee, Orçun mu olabilir abi? Kim ya bu? Harbiden sen kimsin yazacağım birazdan arkadaşlar. Ama İslak ne oluyor dedi. Adam şaşırdı abi. Sen acı çekerek öleceksin İslak. Sen konuşma. Sen konuşma. Hep sen kurtuldun. Bir dakika, troll help e, bir yazalım arkadaşlar. Olmadı lan. E, iki tane yazacaktık ya. Troll help bir yazalım. E, birazcık da uzun bir şey oldu arkadaşlar. Bu fark ediyorum. O yüzden ikinci şeye girmeyeceğim arkadaşlar. E, ikinci e, parta girmeyeceğim. Bolt e, is fault yazalım. Is flag abi şimşek çarptırıyor ama e, bizden aa öldürebiliyor muyuz? Aa öldürüyoruz. Herobrine öldür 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 öldür. Aa Aa vuramıyorum artık abi. Aa öldürdü abi. İsflak abi Orçunmuş ya. Vallahi ulan Orçun ne kadar şerefsizsiniz, ne kadar canisiniz, beni trollemeye çalışıyorlar ya. Şimdi İsflak sen abi şimşek çarptıracağım. Sen acı çekerek öleceksin yani, kusura bakma. Çünkü sen bunu hak ettin arkadaşım. Ee, şöyle şimşek çarptıralım abi. Gel buraya. Gel buraya. Evet şimşeğimizi çarptıralım. bir, iki, belki flash'e dönüşür arkadaşlar. Belki flash'e dönüşür. Hop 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 ve şimşek çarparak öldü. Şimşek çarparak öldü maalesef, flash'a dönüşmedi arkadaşlar. Her neyse bu videonun da sonuna gelelim. Cidden arkadaşlar efsane şeyler oldu. Herobrine'lar Herobrine'lar geldi. Garip bir video oldu. Herobrine ölmez diyor. <laughs> Öldü sen Herobrine, ben öldüm diyorum yani. Ruhlar aleminden bana ne konuşma. Her neyse bu videonun da sonuna gelip ben teşekkürler, videoyu beğendiyseniz yorumlara katmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Hepinizi seviyorum.